Merhaba arkadaşlar, hepiniz Hacer'le Tarot kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. En sağlıklı, mutlu olmanızı, huzurlu olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, bugün de genel bir açılım yapacağım, kolektif bir açılım yapacağım. Kartlarımı, videomu beğenip, yorum yapıp YouTube kanalıma abone olanlar için kardım. Sizler de bu videoyu izleyip dinleyen arkadaşlar isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Kartlara sorularınızı sorun. Bakalım kartlar sizler için neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İlerleyen günlerde kanalım bin kişi olduğu için, bin kişiyi artık geçtiğimiz için Instagram üzerinden çekiliş yapacağım. Ücretsiz kahve falı çekilişi ve tarot açılımı çekilişi, iki ayrı çekiliş olacak. Bunu da buradan söylemek istedim. Evet, hadi o zaman geçelim bakalım kartlarımıza. Kartlarımız bizler için neler söyleyecek? <coughs> Evet. Evet. Aklındaki olay her neyse karışık bir durum bu. Kafan o kadar allak bullak olmuş ki bu konu yüzünden. Ee, o yüzden en iyisini, en doğrusunu bulabilmek için en detay, en önemli kısımlarına bakman lazım. Ve sürekli erteliyorsun. Ertelemeyi de kenara bırakmalısın. Sen hayatında küçük şeylerle mutlu olup e, gerçekten insanları gülümsetebilen bir yapıdasın. Yalnız başına geçirmemen gereken zamanlar olmuş. Çok yorulmuşsun. İlerleyen zamanlarda kariyerinle ilgili yeni adımlar atabilirsin. Parlak, tarafsız kararların var. Profesyonel olarak yaklaşmak istiyorsun. Diplomatik olarak birilerinden tavsiye alabilirsin. Aklındaki her şeyi güvenle ifade etmelisin. Bununla birlikte zihinsel ve duygusal olarak düşüncelerini dengelemen gerekiyor. Evet, Ateş Sekizlisi kartında der ki birazcık durağanlık yaşasan bile sonrasında olaylar hızlı şekilde ilerleyecek. Gecikmeler artık hayatında son bulacak der. Her şey bir anda böyle olacak ve iyi anlamda olacak. Finansal konularda bilgili olmak, güvenilir olmak tam da senlik. Evet, zorlu yolların var. Yapmak istediğin çalışma alanın, isteğin, dileğin için e, sabırlı olman lazım. Seni başarıya götürecek. Şu an yanlış, kapana kısılmış e, duygusu çok bastırmış üzerinde. Maddi olarak birazcık daralıp bunalmışsın. Olumsuzluklar, korkular, bunlara daha çok odaklandığın için işin gücün rast gitmiyormuş gibi gelebilir. Tekrardan <clears throat> sen tutkulusun.
Bir şeyleri en iyi şekilde yapmak, ilerlemek, macera perest diyelim daha doğrusu. Sevdiğin şeyleri, bir şeylere atılmak hoşuna gidiyor. Kendinden emin, tez canlı olacağın bir sürece gireceksin. Dikkatini e, gerektiren bir olay olabilir. Senin için zaman önemli olacak. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmen gerekiyor biraz önce dediğim gibi. Parasal konularda endişelerin geri planda kalacak. Sen başkalarından yardım istemeyi de sevmiyorsun. Çünkü sürekli sana bir e, çıkar doğrultusunda gelebiliyor. Aynı anda hayatında çok fazla olay oluyor. Kafanda çok fazla şey dönüyor. Bir karar vermeye ihtiyacım var. Daha iyisi için yaklaşım, e, bakış açına ya da e, birazcık bekledikten sonra tekrardan yoğunlaşman gerekebilir. Bakış açını tabii ki de farklı bir yöne çevirmen gerekiyor. Merhametli, karşındakini anlamaya çalışan yapın, sabırlı, sevecen olman ikili ilişkilerde yeni bir seviyeyi e, önüne serecek senin. Sezgilerine güven, kendine, karşındaki insanlara sevgi olarak özen göstermen gerekebilir. Evet, genel olarak açılımım bu kadardı. Gelelim diğer kartlarıma. Her kartları kardığımda farklı sorular yönlendirebilirsin, sorabilirsin. Evet. Bakalım bu kartlarım senin için neler söyleyecek. Evet. Bu kartlarımı da kenara alayım. Bir şeyler artık bitmesi gerekmiş hayatında. Geçmişte bıraktığın, kalben seni yaralayan ya da hayatını kapatmak zorunda olduğun bir durum söz konusu. Bazen e, seni yormuş, hastalığa, hatta sıkıntıya, depresyona kadar sokmuş bu olaydan bahsediyorum. Haneyle ilgili mevzular gündeme gelmiş, aile düzenine yönelik meseleler ortaya çıkmış. İsteklerin hep bir geri planda kalmış. Sen o insanla bir yuva kurmak, bir düzen kurmak istemişsin. Hayallerin uç noktalarda olmuş ama iletişiminiz azalmış, soğukluk girmiş, uzaklaşmayı seçmişsiniz. Araya ayrılık girmiş. <coughs> Sen hayallere dalmışsın, korkuların, tedirginliklerin olmuş, seçim yapmak zorunda kalmışsın. Her ne olursa olsun aklındaki eğer ki bu geçmişte bıraktığın insan ise o insan için eğer yeni bir başlangıç yapmak istiyorsan yeni başlangıç için. Kara bulutlar dağılacak, sıkıntıların artık çözülecek. Aydınlığa kavuşacaksın, ferah ereceksin. Güçlenmek ve refaha ermek olarak yorumlarım.
Güneş kartı ilişkilerde, hayatta, birçok konuda iş, kariyer olarak iyi bir süreci ortaya koyar. Sabırlı olmalısın lakin. Her ne olursa olsun kişi, olay fark etmez. Sabrını ortaya koymalısın. Çünkü öfkelendiğin zaman e, büyük bir sıkıntı çıkabilir. Süreci birazcık zamana bırakman gerekiyor. Aklına takılan birçok mesele var. Bir kişiyle ya da durumla ilgili merak ettiklerin, öğrenme isteğin tabii ki söz konusu. Bunu her ne olursa olsun ortaya koyacaksın. Geleceğe dair seninle ilgili bir haber var. İrtibata geçeceksin, iletişim kuracaksın, bilgi alacaksın. Dönüşümün, yenilenmen söz konusu. Her ne olursa olsun e, tazeleneceksin, kendine geleceksin. Sen zaten sağlam duruşlu, karakterli, e, kararlı bir yapıdasın. Kendinden eminsin. Kale gibi durmak seni ne kadar yorsa da güçlü ve istikrarlı yaklaşman gerekiyor konulara. Evet. Bu kağıtlarımı da kenara aldığımda gelelim ay enerji kartlarıma. Bakalım senin için neler söyleyecekler. Aklındaki olay için ne yapman gerekiyor? Üç kart bence yeterli. <clears throat> Bazen sabit fikirli olabiliyorsun. Değiştirilmeyecek hiçbir şey ol, ol, değiştirilmeyecek hiçbir şey olmadığını bilmen gerekiyor. Öyle ya da böyle bir şeyler değişir. Her ne olursa olsun senin hayatında coşkulu bir doruk noktası, heyecan verici, mutlu olacağın bir süreç geliyor. Ve inadını, bazen otoriter olmanı kenara bırakmalısın ki yeni bir başlangıç yapabilesin. Yeni ay ile hayatında her ne olursa olsun bir şeyleri geri planda bırakıp ilerlemen gerektiğini söyler enerji kartı. Evet, kolektif olarak gelelim İskambil açılımımıza. Bakalım genel olarak İskambil kartları neler söyleyecek? Bazen senin isteyip arzuladığın kişi seni sevmeyebiliyor, seni istemeyebiliyor. Bunu doruklarına kadar yaşamışsın. Ee, bir birliktelikte sorun üçüncü unsur ve bu üçüncü unsuru kenara atmak için sen çok uğraşmışsın. Karşı tarafı engelleyip durdurmak ya da istememenin sebebi senin kendi hissiyatlarının ya da bedeninin kullandığını fark etmen. Bir telefon görüşmesi, bir konuşma yaşayacaksın. Bunun ardından zaten sorular çözülecek. Geçmişi bir türlü bırakamıyorsun ya da geçmiş seni bırakmıyor.
Lakin bir yakın arkadaş ya da e, akraban olabilir ama sevgi var ortada. Onunla ilgili bir yardım, destek olacak sana ve kafandaki o soru işaretleri kenara gidecek. Parasal olarak bunu almışsın. Önyargılı değilsin ama insanlar bunu hak ediyorlar. E, aldatılmak, kandırılmak sana göre değil ama karşına çıkan insanlar genelde e, bu gibi sıkıntıları mevcut oluyor. O yüzden birçok katı kuralım var. E, otoriter değilsin lakin e, bu kurallar seni otoriter gibi gösterebilir. Yeni bir başlangıç yapma planın için e, birisiyle bir görüşmen lazım. <clears throat> İçinde ne varsa ne yoksa ortaya dökmelisin ki ilerleyebilesin. Her ne olursa olsun evet sen yeni bir başlangıç yapacaksın. Yaptığın hatalardan ötürü artık bir şeyleri kapaman gerekiyor. Geride bırakman gerekiyor. Çünkü <coughs> geride bırakamadığın için birçok kez yaralanıp üzülüp kederli bir hale dönüşmüşsün. Yakın bir arkadaşından parasal olarak destek alabilirsin. İki aşamada parasal sorunların çözülecek. Tekrardan ee, yeni bir iş, kariyer olarak bir erkekten yardım alacaksın. Ama korkuyorsun. Korkulu olma nedenin ise e, çıkarcı ya da yanlış yaklaşımlar gerçekleştireceklerini düşünüyorsun. Evet arkadaşlar, genel olarak tarot açılımım, iskambil falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Alıp verme dengesi için, uyumu için videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Genel kahve falım Hacer'le Kahve Falı kanalımda. Açıklama bölümüne linki bıraktım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.